Alo Gölge. Senden birini bulmanı isteyeceğim Gölge. Şahin Cigal. Aynen. Şahin Cigal 95'te Paşa Kapısı'nda yatmış. Dolandırıcılıktan. Benim dayının da eski ortağı. Bana bu herifi bul Gölge.
Vız vız. Yardımcı ol arkadaş. Hadi Allah kurtarsın.
Hangisi?
Daha dur bakalım. Azat Baba'ya görüneceksin önce.
Görelim bakalım.
Ne yazıyor orada?
La tahsen.
Yani?
Üzülme.
Doğru. Kuyunun dibindeki Yusuf Mısır'a sultan olmuş. Üzülme. Adın ne evlat?
Ferhat. Seninki?
Benimki kimine göre azap, kimine göre azat. Sen hangisini istersin? Delikanlıya yerini göster. Bir soluk alsın. Bir de çay ikram edin. Azap abisinden.
Eyvallah.
Gel.